Leziz yemek tariflerinin sunduğu muzlu rulo pasta tarifini sizlerle paylaşıyorum. Kek için malzemelerim 4 tane oda ısısında beklettiğim yumurtalar, 2 yemek kaşığı tereyağı, 4 yemek kaşığı şeker, 4 yemek kaşığı un, 1 paketin yarısı kadar hamur kabartma tozu, 1 pakette şekerli vanilin. Kreması için malzemeler 2,5 su bardağı süt, 4 yemek kaşığı dolusu şeker, 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı da mısır nişastası. Kekin arasına sarmak için de 3 adet muz, üzeri için de 1 su bardağı süt, 1 paket krem şanti kullanacağım. Kek hamurumuzun yapım aşaması: 4 tane yumurtamızın sarılarını bir kaba, akını da bir kaba ayırdık. Sarılarını kenarıya koyuyorum. 4 tane yumurta akını bir cimcik tuzla, çay kaşığının çeyreği kadar tuzla kar haline gelene kadar çırpıyorum. Yumurta aklarını krem şanti kıvamına getirdik. Ve şimdi kenarıya alıyorum. 4 tane yumurta sarısının üzerine 4 yemek kaşığı toz şekeri ekliyorum. 4 yemek kaşığı şekeri yumurtalara ekledik ve çırpıyoruz. Kenarda kar haline getirdiğimiz yumurta aklarını bu karışıma ilave ediyoruz. Üzerine 4 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 paketin yarısı kadar kabartma tozunu da ilave ediyorum. Bir çırpıcı yardımıyla veya spatula yardımıyla, evet, bu şekilde karıştırdıktan sonra unumuzun, vanilyanın ve kabartma tozunun karışıma iyice karıştığından emin olduktan sonra tepsilere ince bir halde döküyorum ve daha önceden ısıttığım 170 derecedeki fırına vereceğim.
Benim fırın tepsilerim küçük olduğu için karışımı ikiye böldüm ve ince bir şekilde yayıyorum. 170 derecedeki fırında 10 dakika pişirdiğimiz keki çıkardık ve sıcak sıcak masanın üzerine alıyorum. Bu şekilde sarıyorum. Diğer tepsimizdekini de aynı şekilde yaptıktan sonra kenarıya alıyoruz. Kremamızı yapıyoruz. Orta boy bir tencerenin içerisine 2,5 su bardağı sütü ekledik. 4 yemek kaşığı şekeri ekliyorum. 3 yemek kaşığı un ve 1 yemek kaşığı mısır nişastasını ekliyorum ve yavaş yavaş karıştırıyorum. Ocakta muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Ocakta üzeri göz göz olana kadar muhallebimizi hazırladık. İsteğe göre üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyerek de çırpabilirsiniz. Gayet koyu bir şekilde muhallebimizi hazırladık ve kenarıya alıyorum. Soğuttuğumuz keki açıyoruz. Geniş bir kabın üzerine aldık ve tam ortasına kremanın yarısını ekliyorum. İsteğe göre kekin üzerine yarım su bardağı süt ile ıslatabilirsiniz. Tam orta tarafına muzu yerleştiriyorum. Ve bu şekilde yavaş yavaş sarıyorum. Ve bir kaşık yardımıyla kenarlarda boş kalan yerlere kremayı dolduruyorum. Kenarda soğuttuğumuz krem şantiyi yavaş yavaş sürüyorum.
İç kremayı da üst kremanın da yarısını sürüyorum. Çünkü diğer yarısı da diğer küçük tepsimizde bir bu kadar da kek var. Onları hazırlayacağım. Servis yapacağımız tabağa aldık ve güzel bir şekilde krem şantiyi, kremayı iyice yediriyoruz. Pastanızın üzerine ister fıstık, fındık, damla çikolatayla süsleyebilirsiniz. Rulo pastamız hazır. Birkaç saat soğuduktan sonra servis edeceğiz. 2 saat dolapta soğuttuğumuz pastayı bir bıçak yardımıyla kesiyoruz. Muzlu rulo pastamız hazır. Sizlere de afiyet olsun.